Biz Donaz Grup olarak öncelikle böyle bir hayale vesile olduğumuz için çok mutluyuz. Ayşegül Hanım sağ olsun bizimle iletişime girdi. Ayşegül Hanım bu tip sosyal sorumluluk projeleri yürüten bir hanımefendi. Bizimle iletişime geçti. Biz de elimizden gelen her şeyi yapmaya hazır olduğumuzu söyledik. Çok heyecanlılardı. Onların bu tepkileri bizi de çok mutlu etti. Biz onların bu durumlarını gördüğümüz zaman çok mutluyduk. Onlar biraz duygulu ve heyecanlılardı. Biz de onlara bu duygularını da eşlik ettik. Biz her zaman bu tip sosyal sorumluluk projelerinde zaten yer almayı elimizden geldiğince çok istiyoruz. Şirketimizin Genel Kurul Başkanı Süleyman Höyüklüoğlu, şirketimizin Genel Müdürü Veysel Kenan Araz'a da bu projede bizi destekledikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Engelli kardeşimizin ablalarıyım ben. En büyük hayallerimiz de bu bizim. Ve bu hayallerimize yardımcı olan Sayın Ayşegül Hanım'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde biz bu hayallerimizi hep birlikte yaşıyoruz. Hepimiz bir bütün olduk ve çok değerli iki kardeşimin hayallerini gerçekleşmiş bulunmaktayız bugün. Ben çok mutluyum. Ben anlatamam. Kelimeler kifayetsiz kaldı. Ben hiçbir şekilde anlatamam yani. Bunu yaşamak lazım. İyi ki hayallerini gerçekleştirdik. Ben gelin oluyormuşum gibi <laughs> hissediyorum şu anda. Onlardan daha çok mutluyum şu anda. Bu organizasyonda emeği geçen, adını andığımız, anamadığımız Donaz ekibi olsun, Ayşegül Hanım'ın ekibi olsun, herkese çok teşekkür ediyoruz. Ellerine kollarına sağlık. Allah bin kere razı olsun.
Abla bileziği Selda'ya takıyorum değil mi? Ben de Damla'ya takıyorum. Gel. Gel. Gel.